Ay. Ay. Oh. Kız. Ateşim. Lan. Ay.
Tülay'ım kızdan haber var mı? Ha yok. Ateşin mi var? Hii, deme. Seni hastaneye mi götüreyim? Tülay'ım bana geçerse. Ebola olmayabilir ama adrenalin seven biri olsam zaten doktor olurdum. Risksiz meslek diye oryantali seçtim. Küfretme lütfen. Alo.
Telefon! Telefon seninki çalıyor.
Kim arıyor?
Seninki çalıyor. Aç çabuk, adamlar arıyordur, aç.
Saat kaç ya?
Ya bıraksana, aç çabuk.
Dur, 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 dur. Ha, alo, buyurun.
Ne yapıyorsun?
Dinliyorum.
Gelebilecek durumda mısın?
Aa, yarın haberleşiriz. Oldu, okey.
İstemezler. Sen de bir şey isteyeceğime şerefimle ölürüm daha iyi.
Aman <laughs> efendim, ne rahatsızlığı olur böyle şey. Size de iyi geceler olsun efendim, iyi geceler.
Adamlara bak, bu saatte bile çalışıyorlar ya.
Memleket işleri kolay mı Gülistan?
Ne dediler?
Tekrar arayacaklarını teyit için aramışlar.
Ha yine. Bence merak etmeyin. Konuyla yakından ilgileniyoruz diyorlar bir nevi.
Ankara mı aradı? Ruhsat işi tamam mıymış?
Babacığım bence iş okey, sen temeli at.
Hayır, hayır, o kadar parayı riske atmayalım. Bence tekrar aramalarını bekleyelim.
Yahu bir günde ikinci kez aradı. Belli ki beyefendi halledecek. Ben hemen Rıza'yı arıyorum. Temeli atsın.
Allah!
Ah yalan dünya, yalan dünya.
yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.